Hacı Bektaş'ta göndermişem.
Anne, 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 anne.
Ne oldu kızım?
Üniversiteyi kazandım.
Nerede?
Bucak'ta.
Bucak neresi?
Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim, beni sevmeyi hiç denemedin. Of of, ne yapacağım ben ya, of of.
Oo kardeşim sen böyle yollara düşer miydin? Sen türkü söylüyordun önceden. Ne oldu be sana ya?
Ne olacak kardeş ya? kırk yıllık hayalim var. Kaset çıkarmak. İstanbul'dan da şimdi işte beş yüz bin liraya olur diyorlar.
Hmm.
Ama beş yüz bin lira işte.
Senin bir evin var mı böyle duran şeyde falan?
Var, babamdan kalma bir ev var.
Tamam, biz o evi hallederiz. Sana da şöyle bir ev kiralayayım uygun bir fiyata, olur mu?
Olur.
Tamam, o kasetleri çıkartırız bir şekilde, tamam. Canını sıkma.
Geldik işte kızım. Nerede kalacağız?
Bilmiyorum ki anne.
Ne kadar güzel bir yer. Yurtta mı, evde mi? Ne kalsak evde kiralayabiliriz ya da satın da alabiliriz.
Bunlar da kim ya böyle? Pek burada benzemiyor bunlara ya. Bunlara şöyle bir ev mi versem ki? Ev falan muhabbet ediyorlar.
Hallederim kızım. Merak etme.
Tamam anne.
Merhaba hanımlar, bir problem mi var?
Ee, biz buraya daha bugün geldik. Kızım üniversiteyi kazandı. Ee, iki bayan burada kala kaldı.
Ben emlakçıyım da isterseniz böyle kiralık yerlerimiz var, bakabiliriz.
Kiralasam mı, satın mı alsam bilemedim.
Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim.
Oo kardeşim, müjdemi isterim ya.
Ne oldu abi?
Abicim senin şu kasetler çıkıyor.
Nasıl çıkıyor? Ne oldu?
Bildiğin senin şu ev vardı ya, onu satıyoruz.
Kime?
Abicim üzümü ye, bana sorma, tamam mı?
Neden?
Abicim senin zaten o evin çöpten, tamam mı?
Nasıl?
Abicim bana kalırsa o evi ben bir milyona almam ya. Adama iki milyona sattık. iki buçuk milyon, iki buçuk bak. Beşine şeye veririz senin kasetlere. Klibe de iki yüz versek yedi yüz, tamam mı? Anladın mı yani? Geri kalanına da
Satmak istemiyorum ama başka çarem kalmadı.
neyse bakalım.
Eh işte.
Ay, güzel değil. Ama anne beş milyon da çok fazla.
Evet, doğru söylüyorsun kızım.
Nasıl ya? Geçen sefer beş nokta beş yüze verecektim ben. Gene ona vermedim. Senin kızının hatırına beş milyona veriyorum. Ki bu ev şu anda altı milyon ediyor.
O kadar dükkan da beni bekliyor.
Ama anne almazsak ne yapacağız? Boşta kalacağız.
Yapacak yer yok.
Tatil nasıl geçiyor? İyi.
Anne şuradan geçelim bari, ne yapalım yani?
Buyurun oturun. Buyurun oturun.
Ha, teşekkürler, sen oraya otur kızım.
Tamam anne.
Masamıza oturduğunuz için ve yerinizi bize verdiğiniz için teşekkür ederim.
Hiç sıkıntı değil. Bir sorun yok. Neredensiniz?
Biz yabancıyız. Kızımın buraya üniversite okuması için geldik. Ee, karşımıza bir emlakçı çıktı. Allah razı olsun. O emlakçı bize bir ev e, verdi.
Verdim.
Bir ev aldık oradan.
Emlakçı nasıl? Biri.
Ee, uzun boylu, kahverengi saçlı birisi.
Hmm, ev nerede?
Ev hemen şurada.
No kaç?
No dört.
Kaç bin liraya aldınız?
beş milyon lira.
Kaç lira demiştiniz?
beş milyon lira dedim ya.
Aldınız mı?
Yemekten hemen sonra beyefendiyle noterde buluşacağız. Oradan alacağım.
Para hazır değil mi?
Evet hazır.
Şimdi alsak olmaz mı ya?
İşlemlerden sonra vereceğim.
Ama biz size çok güvendik. Siz de bize güvenmezseniz nasıl olacak ki bu iş?
Biz size güvendik, siz de bize güvenebilirsiniz. Parayı kesin vereceğim işlemlerden sonra.
Peki tamam.
Evet, sıradaki işlemi alabilirim. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. İşleminiz nedir beyefendi?
Ev satıyorum.
Siz hanımefendi.
Ev alıyorum.
Siz beyefendi.
Ee, ben hanımefendiyle şey emlakçıyım da hanımefendiye yardımcı olacağım.
Yalnız e, böyle bir şey kabul etmiyoruz noter huzurunda. Sadece alıcı ve satıcı olması gerekiyor.
Ama onun gözleri pek iyi görmüyor da ondan benim başında durmam lazım.
Biz gördürürüz beyefendi. Sıkıntı yok. Biz hanımefendiye yardımcı oluruz. Sizi şöyle dışarı alalım.
Niye ya, olmaz mı öyle?
Hayır, olmaz. Her yerin belli bir kuralları vardır. Biz de bu kurallar çerçevesinde ilerliyoruz.
Peki.
Sizi dışarı alalım müsaadenizle. Buyurun beyefendi. Evinizi, nerede eviniz?
Evimiz şu mahallede.
Ne kadara satıyorsunuz?
İki buçuk milyona.
Siz hanımefendi?
İki buçuk milyon alıyorum.
Beyefendinin dediği yeri mi alıyorsunuz?
Ne yapıyorlar acaba ya? Kaça sattı bunları bir? Lan kadın var ya, inşallah beni çamura yatırtmaz ha.
Peki, anladım. Siz vermeyi kabul ediyorsunuz.
Evet ediyorum.
Siz almayı kabul ediyorsunuz.
Kabul ediyorum.
Tamam, ilgili işlemlerinizi başlatıyorum. Buyurun beyefendi, ilgili evrağınız ektedir. Bir imza alın. Buyurun hanımefendi. Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Oo yavaş, nereye?
Hayırdır beyefendi, bir sorun mu var?
Sorun var tabii oğlum, ben evi sattırdım ya hanımefendi.
Ben sizi tanımıyorum.
Nasıl tanımıyorsunuz ya, emlakçıyım ben.
Yo, emlakçı yok ki.
Yo, evi kaça verdiniz?
İki buçuk.
Ne oğlum, ben beş milyon dediydim.
Ev sahibi bu beyefendi.
Ya var ya, siz beni çamura yatırdınız.
Öyle çamur yatırılmaz, böyle çamur yatırılmaz.
Ama göreceğim ben.